Selam. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş insanlık tarihini değiştirecek bir gün olur mu? Bugün belki de hayatınızın en önemli yirmi dokuz Ekim'ini anlatacağım. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı kutlamaları zaten şahane. Ama bir de gökyüzünde bir şeyler oluyor. Tam da o gün tarihin akışını değiştirebilecek bir sürpriz olabilir. Abartmıyorum. Gerçekten de olabilir. Yani şimdi böyle bir olasılık var. Uzayın derinliklerinden, tam olarak nereye ait olduğu hakkında bir fikrimizin olmadığı bir yerlerden gizemli bir ziyaretçi Güneş sistemimize geliyor. Third Eye Atlas. Muhtemelen duydunuz çünkü herkesin en yeni favori uzay dedikodusu bu. Ne biliyoruz? Aslında geliş yönünü biliyoruz, hızını ölçebiliyoruz. Güneş sisteminin dışından geldiğini biliyoruz. En yakın geçişte bile dünyadan yaklaşık bir nokta sekiz A U uzakta kalacağını da biliyoruz. A U işte astronomik birim. bir A U yüz kırk dokuz nokta altı milyon kilometre. bir sekiz A U da yani Atlas'ınki iki yüz yetmiş milyon kilometre. Neyi bilmiyoruz? Hangi yıldız sisteminden koptuğunu, ne, ne zaman koptuğunu bilmiyoruz. Çünkü milyonlarca yıl önceden gelmiş olabilir ve bu sürede yıldızlarda yer değiştiriyor, cisim gaz püskürtüyor, minik tekmeler yiyor falan filan. Geriye doğru iz sürünce bir sonuç yok. Sadece bir takım olasılıklar var. Net bir adres de yok. Giriş kapısını görüyoruz ama memleketinin neresi olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bilim insanları bunun yıldızlar arası bir kuyruklu yıldız olduğunu söylüyor. Bu zaten net. Ama hikayede esas hani durumu değiştiren taraf da Harvard'ın o aykırı bir profesörü var ya, Avi Loeb. Onun bazı açıklamaları var. E, diyor ki kusura bakmayın diyor arkadaşlar, hepiniz yanılıyorsunuz. Bu diyor sıradan bir e, kuyruklu yıldız falan değil, çok daha fazlası diyor. Bu e, aykırı profesörümüz de enteresan. Daha önce de böyle şeyler söylemişti, birazdan onu anlatırım. Ve gerçekten en önemlisi evrende yalnız mıyız sorusuna bilim son dönemde ne diyor? Önce bilimsel gerçeklerle başlayalım. Ben bilim insanı değilim, gazeteciyim ama işte en saygın yerleri araştırıp e, derleyip toplamaya çalışıyorum. Şimdi önce gerçeklerden başlayalım. Dedikodu kısmına geri, geri döneriz çünkü çok eğlenceli. İlk bildiğimiz şey net. Atlas, Güneş sisteminin dışından geldiği teyit edilen üçüncü yıldızlararası cisim. Yani uzayın kapısı açılmış gibi ve yirmi dokuz Ekim'de de e, bilim insanlarının altın anımız dediği şey yaşanacak. Yani cisim Güneş'e en yakın olduğu noktaya, perihelyona ulaşacak. Tüm teleskoplar da aslında dört gözle bu anı bekliyor. Çünkü en iyi verileri o zaman toplayabilecekler. İşte şölen o zaman başlıyor.
Şu ana kadar doğrulanmış diğer yıldızlar arası ziyaretçilerden de kısaca bahsedeyim. Oumuamua var. Ee, Hawaii dilinde uzaktan gelen haberci anlamına geliyor. Ee, Hawaii'deki e, teleskoplar bunu tespit ettiği için bu ismi vermişler. Aslında en yakın geçen oydu. Yani sıfır nokta on altı A U, yani yaklaşık yirmi dört milyon kilometre ile. iki bin on dokuzda da Borisov vardı. O da işte iki yüz seksen beş milyon kilometre gibi bir şey. Siz belki benden önce düşündünüz. Hani bir film vardı Don't Look Up diye, eğlenceliydi. O filmde de bir kuyruklu yıldız dünyaya doğru yaklaşıyordu. Dünyaya doğru yaklaştığında kimse inanmıyordu. Fakat ultra zenginler bir işte elitler gemisi hazırladı. Sonra en sonunda doluşup bindiler, gittiler. Evet, spoiler oldu biliyorum. Ve uzay dinozorları tarafından da yendiler bilmem kaç milyon yıl sonra. Şimdi Atlas yaklaştıkça da ana filmdeki gibi elitler gemisi bile hazırlıyorlar, şu bu falan diye komplo teorileri üretiyor. Gerçekten üretiliyor. Ama şimdi ya filmde gerçek bir olsaydı hepimiz şu anda uzayda ev kirası ödüyor olabilirdik. Bir kere filmdeki cisim dünyaya çarpma rotasındaydı. Third Eye Atlas ise bize hiçbir tehdit oluşturmuyor. NASA'da, E S A'da rahat olun diyor. En yakın geçişte bile işte iki yüz yetmiş milyon kilometre uzakta kalacak. Yani öyle panik yapacak bir durum yok. Tüm bunları araştırırken benim aklıma da Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın o çok sevdiğim kitabı geldi. Kuyruklu Yıldız Altında İzdivaç diye. Ee, okuyanlar bilir. bin dokuz yüz on yılında Halley Kuyruklu Yıldızı da dünyaya yakın bir noktadan geçmişti. O zamanlar ölçümler yapılıyordu. Şu anki kadar net olmasa da ölçümler yapılıyordu. bin dokuz yüz on ikideki kitapta da İstanbul'un e, mahalle ve konak hayatında dünyaya çarpacak mı, kuyruğundaki gaz zehirleyecek mi gibi tartışmalarla yükselen bir korkular, hurafeler falan anlatılıyordu. Çok çok eğlenceli bir kitaptı. Hatta yani aklıma geldi dün, dedim ki tekrar bir mutlaka bir bunu okumam lazım. Şimdi bakıyoruz ki ne olursa olsun, ister dünyaya çarpacak bir kuyruklu yıldız, ister dünya dışı misafir beklentisi, bir şekilde gökyüzünden gelen e, her misafir tarihin her döneminde bizi büyülüyor. Atlas'ı özel yapan şey davranışları, tıpkı e, ne istediğini bilmeyen bir ergen gibi. NASA ve E S A, Third Eye Atlas'ın beklenmedik gaz çıkışları sergilediğini ve yörüngesinde yer çekimiyle açıklanamayan hafif sapmalar olduğunu söylüyor. Zaten asıl hikaye de bundan sonra başlıyor. E, bu acaba yer çekiminden kaçan bir cisim mi? Third Eye Atlas'ın bu alışılmadık bazı hareketler göstermesi tabii ki e, bilim dünyasının rock yıldızı denilen Profesör Avi Loeb'i sahneye çıkarıyor. E, Loeb, Galileo Projesi diye bir projenin başında ve bunlar aslında dünya dışı bazı teknolojileri izlemeyi amaçlamışlar diyelim. Harvard'da kurmuşlardı, şimdi devam ediyorlar. Diyorlar ki Bu anormallikler doğal olamaz. Bunun başka bir yıldız sisteminden gönderilmiş bir teknolojik nesne olduğunu düşünüyoruz. Hatta diyorlar ki o gaz çıkışları belki de eski bir motorun ya da manevra sisteminin kalıntıları olabilir. Ama şöyle de bir şey var. E, Loeb, Oumuamua geldiği zaman da demiştik ya bu çok hızlı, şekli de bir tuhaf, başka bir medeniyetin e, güneş yelkenlisi e, olmadı, tutmadı. E, ama medya bu iddialara bayıldı. Yani bilimde böyle e, ciddi tartışmalar, hatta dramalar yaşanıyor. Loeb'in başında olduğu Galileo projesinin e, finansmanını kim sağlıyor? E, bağışlarla ayakta duruyorlar. Harvard'da kuruldular. E, bağışçıların isimlerini açıklamıyorlar ama bir, şöyle bir iddia var. Elon Musk en büyük e, sponsorlarından bir tanesi. E, Musk'ın da uzaya ne kadar meraklı olduğunu biliyoruz. Yani doğru olması mümkün. Şimdi Atlas'ı şöyle bir kenara bırakalım. yirmi dokuz Ekim'de ya da en geç otuz Ekim'de ne olup ne biteceğini anlayacağız da. Son aylarda yaşanan üç gelişmeyi anlatmak istiyorum. K iki on sekiz b ve D M S. James Webb Teleskobu K iki on sekiz b denen gezegende e, dünyada ağırlıkla canlıların ürettiği dimetil sülfür yani D M S sinyali yakaladı. Güzel bir haber e, ama sinyal çok zayıf ve başka açıklamalar da söz konusu. Yani yaşama dair iz bulduk demek mümkün değil ama bir ipucu olabilir mi? Olabilir. Onu da birazcık daha ölçüm yaptıktan sonra söyleyebilecekler. Dünya dışı yaşamla ilgili bir diğer gelişme de U A P ve askeri açıklamalar. Amerika'daki o meşhur U A P, tanımlanamayan anormal olaylar birimi A A R O, son raporunda dedi ki dünya dışı kökenli olduğuna dair herhangi bir kanıt bulduğumuz bir şey yok. Yani bu, e, iddiaların çoğunun balon, drone, uçak gibi şeyler olduğu ortaya çıktı. Bir üçüncü bir şey daha var, onu da anlatayım. E, dünya dışı yaşamla ilgili araştırmalarda yapay zeka da devreye girdi. Yapay zeka ile sinyal avı, büyük radyo teleskoplarıyla yapay zeka destekli taramalar yapılıyor. Amaç hani başka uygarlıklardan gelen bir sinyal var mı yok mu onu bulmak. E, milyonlarca sinyal adayı var ve ezici çoğunluğu bizim yarattığımız insan kaynaklı parazit çıkıyormuş. Yani evren diyor ki bize herhalde kes sesini, biraz sessiz ol ve biz belki de bir takım şeyleri böylece duyabiliriz. Şimdi dönelim yirmi dokuz Ekim'e. Şurada kaldı üç beş gün. Büyük ihtimalle Third Eye Atlas o gün çok tuhaf, havalı ama yine de doğal bir kuyruklu yıldız olarak kalacak.
Atlas sahneden inecek, geriye tozu, gazı ve verileri kalacak. Biz de kemerleri bağlayacağız, bilim insanlarının ölçümlerini bekleyeceğiz. Ama yani yine de ne olursa olsun o gün gökyüzünü takip etmek için güzel bir gün. Açıkçası bana göre de bu akıl almaz evrende yalnız olduğumuz fikri biraz kibirli geliyor. Bir yerlerde bir formda yaşam var diye düşünüyorum. Ama yirmi dokuz Ekim'de bir uzaylı ya da bir uzay gemisi açıkçası beklemiyorum. Ben değil, bilim beklemiyor. Bence o gün en iyisi Cumhuriyetimizin kuruluşunu kutlamak.